Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladığımız yolculuğumuzda bugün sizlere belki de bazılarınızın defalarca dinlediği ve çok iyi bildiği, belki de bazılarınızın ilk defa duyacağı bir masalı anlatacağım. Masalın ismi Kırmızı Başlıklı Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde, minicik bir kasabada, üzerine sürekli kırmızı bir pelerin giyen bir kız ve tatlı bir annesi yaşarmış. Bu kızın kocaman bombeli bir şapkası olan, kışın onu soğuktan, yazında sıcaktan koruyan tatlı kırmızı bir pelerini varmış. O yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız diye hitap edermiş. Günlerden bir gün kırmızı başlıklı kızın ormanın diğer ucunda yaşayan anneannesi hasta olmuş. Annesi birbirinden lezzetli yemekler, çorbalar, kurabiyeler hazırlamış ve sepetin içine koyup kırmızı başlıklı kıza demiş ki, "Güzel kızım, bu yemekleri al, anneannene götür. Anneannem bunları güzelce afiyetle yesin ve sağlığına bir an önce kavuşsun. Yalnız yolda giderken çok dikkat et. Sakın orman yolundan ayrılma ve asla yabancılarla konuşma" demiş. Kırmızı başlıklı kız bir elinde lezzetli yemeklerin olduğu sepet, bir taraftan da zıplayarak, hoplayarak, şarkılar söyleyerek orman yolunda yürümeye başlamış. Yürürken ağaçların çıkarttığı o güzel yapraklarının seslerini dinlemeye başlamış. Kuşların melodilerine eşlik etmeye başlamış. Dans ederek, şarkı söyleyerek gittiği yolda birdenbire aklına anneannesinin birbirinden güzel çiçekleri çok sevdiği gelmiş. Ve hemen ona çiçek toplamak fikri gelmiş aklına ve ormandaki güzel çiçeklerden bir buket yapmaya başlamış. Sepetini yere bırakmış, menekşelerden, kır çiçeklerinden, lalelerden toplarken birdenbire arkasında bir çıtırtı duymuş.
Herhalde esen rüzgardır diye çok fazla dikkat etmemiş ve çiçekleri toplamaya devam etmiş. Fakat bu sırada ağacın arkasında bir kurt kırmızı başlıklı kızı seyrediyormuş. Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken aslında orman yolundan çıktığını fark etmemiş. Kurt yavaşça kırmızı başlıklı kızın karşısına geçip, masal bu ya, dile gelip konuşmaya başlamış. Demiş ki, hey sen küçük kız, elinde bu sepet ve çiçeklerle nereye gidiyorsun? Kırmızı başlıklı kız birdenbire nerede olduğunu anlayamamış. Orman yolundan çıktığını fark etmiş ve karşısındaki kurdu görünce biraz şaşırmış ve korkmuş. Panikle demiş ki, ben e, aslında anneanneme yemek götürüyorum. Bu sepetin içinde annemin birbirinden lezzetli yaptığı yemekler var. E, çok sever diye de ona çiçek topluyordum. Ama fark etmemişim, galiba yolumu kaybettim, ne yapacağımı bilmiyorum demiş. Kurt sinsice ellerini ovuşturup kırmızı başlıklı kızın anneannesine gittiğini öğrendiğinden hemen aklına bir plan gelmiş. Demiş ki, ben sana yolu tarif ederim. Sen de anneannene o yoldan gider, yiyeceklerini bırakırsın. Ama istersen ben önden gideyim ve ona bu müjdeli haberi vereyim, ne dersin demiş. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlık içinde olur demiş. Aslında kurt kırmızı başlıklı kıza uzak bir yol tarif etmiş. Kırmızı başlıklı kız da kurda inandığı için sepetini koluna takmış, çiçeklerini de sepetin içine koymuş ve tekrar orman yolundan anneannesinin evinin yolunu tuta dursun. Kurtsa kırmızı başlıklı kızdan daha önce davranmış ve kestirme yoldan hemencecik anneannesinin evine ulaşmış ve kapıyı çalmış. Kim o? Diye seslenmiş anneannesi. Kurt kırmızı başlıklı kızın sesini taklit ederek, ben geldim anneanneciğim, sana yemek getirdim demiş. Anneannesi içeriden seslenmiş, demiş ki, kapı açık güzel torunum, gel içeri. Bu sırada kurt pat diye içeri girivermiş. Aradan bir süre geçtikten sonra kırmızı başlıklı kız nihayet anneannesinin evinin yolunu bulmuş ve anneannesinin evine vardığında kapıyı çalmış.
Bu sırada içeriden anneannesinin geceliğini giyen ve anneannesini aslında bir lokmada hop diye yutuvermiş olan kurt yatağın içinde yorganı çekmiş, perdeleri de sıkı sıkı kapatmış ve anneannesinin sesini taklit ederek kırmızı başlıklı kıza seslenivermiş. Buyurun, kim geldi? <gasps> Kırmızı başlıklı kız bu sesi duyunca bir tuhaflık olduğunu sezmiş ama hiç kötü bir şey getirmemiş aklına. Çünkü anneannesi hasta olduğu için aslında sesi kısılmış olabilir diye düşünmüş ve yavaşça kapıyı ittirip içeriye girmiş. İçerisi çok karanlıkmış. Hiç ışık görünmüyormuş. Sadece anneannesinin yatağında belli belirsiz yatmakta olduğunu görmüş. Gel torunum, yaklaş yanıma demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız bir tuhaflık olduğunu sezmiş ama yine de anneannesi olduğu için ona inandığından sepetini güzelce masanın üzerine koymuş ve anneannesinin başucuna gitmiş. Demiş ki, geçmiş olsun anneanneciğim. Sana çok güzel yemekler getirdim. Bunları yiyip bir an önce iyileşeceksin. Hatta biliyor musun, ormanda çok güzel çiçekler topladım. Sana getirdim. Seversin diye düşündüm. İyi akıl etmişsin eh, eh, demiş anneannesi. Sonra kırmızı başlıklı kız biraz yaklaştığında anneannesinin kulaklarının kocaman olduğunu görmüş. Ve sormuş, demiş ki, anneanneciğim, senin kulakların neden bu kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız biraz daha yaklaştığında bu sefer anneannesinin gözlerinin kocaman olduğunu görmüş. Ve sormuş, anneanneciğim, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Kurt hiç tereddüt etmeden şöyle cevap vermiş. Seni daha iyi görebilmek için yavrum. Kırmızı başlıklı kız, peki anneanneciğim, senin ellerin neden bu kadar büyük deyince, seni daha iyi tutabilmek için sevgili torunum demiş. Kırmızı başlıklı kız bir tuhaflık olduğunu sezince Bu sefer biraz daha yaklaşmış ve anneannesinin kocaman bir ağzı ve sivri dişlerinin olduğunu görünce kurda sormuş, demiş ki anneanneciğim, senin dişlerin neden bu kadar büyük? Kurt büyük bir iştahla yorganını çekmiş ve demiş ki seni daha iyi hom diye yutabilmek için dediğinde kırmızı başlıklı kız koşmaya başlamış. Kırmızı başlıklı kız önde, kurt onun arkasında koşarken oradan geçmekte olan avcı bir anda kurdu hop diye yakalamış ve hop diye karnını kesip anneannesini pırt diye çıkarıp tekrar kurdun karnını dikmiş, kurt hop diye kaçıvermiş. Avcı kırmızı başlıklı kız ve anneannesini kurdun midesinden kurtarıvermiş. Avcı kırmızı başlıklı kızın anneannesini kurtardıktan sonra kırmızı başlıklı kızın yanında getirdiği sepetteki birbirinden lezzetli yemekleri güzel bir sofra kurarak afiyetle yemişler. Ve o gün yaşadıklarını biraz gülerek, biraz da tatlı tatlı sohbet ederek tekrar hatırlamışlar. Kırmızı başlıklı kız o günden sonra bir daha orman yolundan çıkmaması gerektiğini ve yabancılarla asla konuşmaması gerektiğini öğrenmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı merakla dinleyenlerin başına, biri bu masalı dilden dile aktaranların başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.